Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Ahmet Tavus.
Efendim kaç yıldır bu sektörün içerisindesiniz?
kırk yıldır tekstil sektörüyle uğraşıyoruz.
Peki. Efendim peki bu senenin e, perdelerde moda olarak desen ve renkler nelerdir?
Osmanlı mimariyi andıran desenler genellikle gündemde. Onun haricinde spor olarak düşünenler için çizgili desenlerimiz, armürlü dediğimiz desenler revaçta. Ee, perde almayı düşünenlere bunları tavsiye ederim. Özellikle ütü istemeyen gruplar var.
Ütü istemeyen derken?
E, Grek dediğimiz tül perdeler, e, örme dediğimiz tül perdeler bayanların kullanımına çok rahatlık veriyor.
Hı hı.
Yıkayıp asıyorlar, ütü problemi yok. Çok da şık duruyor perde.
Peki salon ve odalarda nasıl perdeleri tercih etmeliler?
E, salonlarda böyle Osmanlı mimarisine e, yakın olan desenler, böyle avantgard türü ürünlere gidebilecek perdelerimiz var.
Daha klasik. Hı hı.
Onları tavsiye ederiz. Oturma odalarına böyle çizgili veyahut da işte serpme desenlerden tavsiye ederiz.
Evet. Peki fon perde nasıl seçilmeli efendim sizce?
Fon perde seçimini yaparken öncelikle e, renklere önem vermeliyiz. İşte koltuğumuzun rengi neyse fonun rengini de onunla kombin yapmamız lazım.
Yani birebir aynısını mı almalı ya da sizce farklı tonlarda kullanılabilir mi?
E, kesinlikle birebir aynısı olmalı veyahut da patlatmak istiyorsa daha canlı güzel renkler uygulanabilir. Tabii bunu e, biz de yardımcı oluyoruz yani.
Peki fon perdelerin desenli ve desensizleri mevcut. Sizce hangisi tercih edilmeli?
Yani e, uzun yıllar kullanayım deniliyorsa düz renkler daha revaçta ama tabii ki desenler de kombin uyumuyla çok güzel oluyor. Örnek veriyorum, düz renk koltuğa desenli daha güzel gidiyor.
Hı hı. Doğrudur efendim. Peki efendim ev hanımları perde yaptırmak istediler. Size ne kadar süre içerisinde perdelerini teslim edebilirsiniz?
Ee, üç gün ve bir hafta içerisinde teslim olur. En erken üç günde teslim olur. En geç bir haftada teslim olur.
Pile sayısını siz mi belirliyorsunuz yoksa ev hanımları mı?
Şimdi ev hanımlarının isteğine göre hareket ediyoruz. Tabii bu da bütçeleriyle de alakalı. Tam pile dediğimiz pile olayı var.
Hı hı.
Bir de normal pile var. E, tercihe göre ikisini de uygulayabiliyoruz.
Metrekaresi ne kadardır efendim?
E, metre fiyatları perdelerimizin otuz beş liradan başlıyor.
Hı hı.
E, doksan liraya kadar var.
Peki. Bir saniye.
Efendim burada rengarenk lens bir perdeniz var. Bize bu perdenizden de bahseder misiniz özelliklerinden?
Ee, tabii ki bu perdemiz e, lens perde dediğimiz hem gündüz hem gece olan bir perde türümüz.
Hı hı.
Ee, bu perdemizin çok güzel bir özelliği var. Ee, iki renk yapıldığında yanlar fon şeklinde oluyor. Ortası beyaz tül şeklinde, kenarı da yine aynı şekilde fon şeklinde oluyor. Mekanizmalıdır. İplerle hareket ediyor. E, çok güzel yeni trendtir. Herkese tavsiye ederiz. Yani müşterilerimiz alıyor. Çok memnunlar.
Ne güzel efendim. Peki efendim yani burada rengarenk e, evet hoş bir perde ama her salona olmaz takdir edersiniz ki. Bunun istedikleri renklerde de mevcut mu yani yapabiliyor musunuz yine?
Tabii ki tabii ki yapıyoruz. E, tüm renkleri var kartelamızda. İstedikleri renklere göre yaptırıyoruz. Ve evlerine de takıyoruz. Çok da şık oluyor. Biz de çok beğeniyoruz.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda bunu aldıklarında güneşlik almalarına ihtiyaç olmuyor. Gece gündüz görevi yapıyor bu perde.
Hı hı.
Yıkama yönüyle de hiçbir sıkıntı olmuyor. Normal çamaşır makinesinde yıkayabiliyorlar.
Çamaşır makinesinde de yıkayabilirim.
Tabii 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 yıkayabiliyorlar.